Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, dünkü dinlendirdiğimiz kuş bugün uçuracağız ama bugün de ne hikmetse biraz fazla rüzgar var. Uçurmamız da lazım, yoksa yerde kalabilir. Şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle bir on adet kadar da gel. Şöyle bir on adet kadar da buğday verelim arkadaşlar, yesin. Evet arkadaşlar, böyle kalkacak gibi duruyor, yemedi. Neyse, yemiyorsan yeme, yapacak bir şey yok. Dışkıladı da tamam artık. Hadi bakalım. Bu seni üstten kaldırsak daha güzel olur da. Bugün böyle biraz rüzgar var. Haydi bismillah. Evet, yaramış yaramış. Bir gün dinlemek yaramış gibi. Bakalım. Şöyle ilk başta ilk kaldırdığım şekilde gezimini falan çekeceğim. Bir de saatini falan söyleyelim. Şu an yedi elli yedide kalktı kuş. Şu an gezimi de bu şekilde. Şöyle biraz da yakınlaştırarak çekeyim. Şöyle biraz da zoom'dan da zoom'a alınca gözüküyor zaten. Evet, geldi şu an. Kuşumuzun gezimi bu şekilde, dediğim gibi yedi elli yedide kalkmıştı. dört Mayıs. Evet, dün üçtü. Şey yok. E, üç Mayıs'ta uçmuştu. Bir gün dinlendirdik dört. Bugün beş olması lazım. Evet, beş Mayıs bugün. Bakamıyoruz, telefondan kaçmış. Evet, beş Mayıs. Evet arkadaşlar, beş Mayıs. Kuş nereye gitti lan? Ha, evet burada. Şöyle biraz gezimini çekeyim, ondan sonra sadece seferlerini çekeceğim. Telefon da gözükmüyordur büyük ihtimalle de. Kuşun gezimi var yani, böyle güzel geziyor. Kuşları çıkartacağım. Kuşları çıkartınca ilk iki seferi gerçekten çok uzun gidiyor. Şöyle kuş biraz daha açılsın. Buradan kaybolsun, kuşları açacağım. Evet, şu an açıldı. Kuşları da yavaş yavaş açalım. Hemen çıkmayacaklardır da. İnşallah bunlar da kalkıp uçmaz. Kalkıp uçarsa da zaten üç tane yavru kuş var. Daha fazla dönmeye başlamadı. Hepsini indirir. Onlara güveniyorum zaten. Evet, kümesin kapısını da açtık. Evet, bakalım kuşun performansı nasıl olacak. Bir gün dinlendirmiştik. Ondan önceki günde uçmuştu. Yaklaşık otuz seferin üzerinde güzel seferler yapmıştı. Şimdi bu ilk iki seferini gerçekten kaçırmak istemiyorum. Çünkü kuş öyle bir sistemi var. İlk iki seferini gerçekten çok uzun, hırslı yapıyor. Ondan sonra yavaş yavaş yirmi metrelere, otuz metrelere, kırk metrelere düşürüyor. on metrelere, on beş yirmi metrelere.
Evet. Kuşlar da yavaş yavaş hedefe çıkıyor. Kuşları ileride gördü, patladı. Ulan ne adamsın ya. Şöyle pisliğini attı diyelim. Heyecanlı ya, bu kuş heyecan veriyor. Havada rüzgar da var dedim. Yani yirmi bir kilometre hızla gösteriyordu. Normalde on bir, on iki, on üç, on dört kilometre hızla ben normalde hava durumundan bakıyordum. O zamanlar böyle güzel oluyor, sakin. Ama şimdi de fazla yok yani yirmi bir göstermesine rağmen. Belki bir anda çıkabilir, belli olmaz. Hadi oğlum girersin oradan. Tam tutturamadı ama ya ileride patlar ya dönüşüne girer. Evet, bir hamle yaptı, tam tutturamadı. Onun yeri şurası arkadaşlar, bakın. Tam şu karşı taraf, o tarafa gittiği anda tekrardan şimdi dönecek, yerini bulacak, gidecek oraya. Allah kahretmesin kargalar sizi. Evet. Kuş orada patladı arkadaşlar. Karga kuşları kaldırdı. İlk seferi de mındar oldu kuşun. Hedefine çok güzel böyle yapıp uzun gidecekti aynı böyle. Ulan kargalar var ya. Evet, kuş da ilk seferini yaptı diyeceğim ama hedefe yapmadı tabi. Kargalar kuşu hedeften kaldırdı. Neyse, sağlık olsun. Bunlar da şimdi, ulan bu dumanlı da kalktı. Dumanlı, dumanlı da kalktı. Neyse, hiç ellemeyeceğim, gelsin insinler. Kötü oldu ya. Şu ilk seferini şu hedefi bir patlatsaydı. İlk seferi gerçekten uzun gidiyordu kuşun. İlk iki seferi, üç seferi gerçekten. İşte her şey nasip. Nasibimizi izlemek yoksa izleyemiyoruz. Kargalar geldi kaldırdı ya. Ha, bizim dumanlı hala ayakta uçuyor vallahi onlarla. İyi iyi güzel. Ya ilk başta keşke bunları bir çıkartıp şey yapsaydım. Hevesini alsaydım, uçursaydım daha güzel olurdu. Neyse, bunlar hevesini almış olacak şimdi. Bakın bu ilk iki tanesi kalkmadı. Dumanlı kalktı. Bunlar daha yeni yavru cücük.
Şöyle bir pırıltı vereyim. Dumanlı ilk defa bu kadar dönüyor. Belli olmaz onun işi. Hadi bakayım. Dumanlı nerede dumanlı? Heh. Aferin lan dumanlı. Bugün iyi uçtun vallahi ha. Beklemiyordum senden böyle bir şey. Hayda. Ah. Bizim yamyamlar geldi yine. Yamyamlar geldi, yamyamlar. Lan kuş uçurmak harbi zor bir şey ya. Dumanlı, dumanlı, dumanlı nerede? Ha, dumanlı burada. Dumanlı gel in. Aferin lan sana. Bizim gevşek de geldi. Tamam. Tim tamam. Kuşun birinci seferi mınlar oldu. İyi de gitti vallahi. Ama hedefe girseydi daha güzel olurdu. Şöyle kümesin kapılarını da kapatalım. Kuşlar aşağı inip içeri girmesin. Kuşları arkadaşlar içeri almakta zorlandığım için biraz içeride yem yemeye alıştırdım. Yoksa gerçekten çok zor oluyor içeri almak. Evet, kapıları da kapattık. Şimdi bekleyeceğiz. Çok güzel ya, hava çok güzel şu an. Yani yirmi bir kilometre hız gösteriyor ama o kadar yok yani, yanlış. Varsa da bu bölgede yok şu an. Evet, hadi bakalım, siftah yaptık. Aferin lan sana. Aferin. Evet arkadaşlar, kuş öyle zırt pırt hedefe giren bir kuş değil. Bakın şimdi oyun çıkışını görün. Oyun çıkışını da çekeyim size. Oyun çıkışı da bu şekilde. Hani kuş böyle bacanın etrafında sürekli dönüp dönüp giren bir kuş değil. Her seferi yaptıktan sonra bakın açıldı gidiyor, görüyor musunuz? Şöyle yakınlaştırsak belki görürsünüz. Döndü geliyor şu an.
Kamerada da gözükmüyor. Evet, kuşun gezimi, açılımı bu şekilde. Seferini yaptıktan sonra gidiyor, kendini dinlendiriyor, geziyor. Sistemi var yani. Kuşun sistemi olması çok önemli. Bakın şu an geziyor. Öyle sürekli baca etrafında dönüp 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 giren bir kuş değil yani. Sistemi olan bir kuş. Sistemi olduğu için zaten böyle daha güzel seferler yapıyor. Kendini dinlendiriyor. Evet, şu an buralarda. Bakın uçumu bu şekilde. Kuşun en sevdiğim yanı bu bunda. Yani seferini yaptıktan sonra gidiyor, açılıyor, geziyor, kendini dinlendiriyor, yapıyor. Ondan sonra tekrar geliyor. Evet, kuş oynama yerine girdi. Noktasına girdi. Bakalım girecek mi? Evet, tahmin ettiğim gibi. Kanat sesinin biraz daha gelmesi lazım. Aferin. Oynama noktası şurası arkadaşlar. O tarafa geçtiği anda muhakkak girecek demektir. Kaçarı yok yani. Oraya girdi ya kuş mesela. Gir, geldi girmedi mi? Dönüyor. Binanın etrafından dönüyor. Kuş tekrar alıyor. Yani çoğu bütün seferleri de aşağı yukarı birbirine benziyor kuşun. Evet, kuş açıldı gidiyor şu an. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Gezimi, açılımı falan on numara beş yıldız bir kuş. Şu an için kuşun eksiklerini konuşursak, kuşun eksikleri kanat sesi biraz kırık. Kanat sesi biraz kırık, uçtukça düzeltecek mi ona bakacağız. Yani kanat sesi de böyle tamamen yok değil. Ama böyle tam takır yerinde de değil. Bir de inerken perdahlı inmişti dün. Dün değil, evvelsi gün. Dün dinlendirmiştik. Ondan önceki günlerde yine taklalı iniyordu. Yani iki takla, üç takla, dört taklalı iniyordu. Bazen yine perdahlı iniyordu. Belli olmuyor. Kuş bir de yavru kızması arkadaşlar. Erkek yavru kızması. Yani o Ocak ayında eşe atmıştık kuşu. Kuşları Ocak ayında eşe atmıştık. Hatta bunlar geç geldiydi. Bunlar Şubat, evet. Bunların anne babası biraz geç gelmişti. Şubat ayında eşe atılmıştı bunlar. Şubat yavruları yani. Şubat'ta eşe atılmıştı. Evet, kuşun eksiklerini de söylemek lazım her şeyine böyle. Evet, kuşun kanat sesi biraz kırık. Ee, yalnız kuş dirsekli bir kuştu. Dirseğini kapattıktan sonra yavaş yavaş kendine şöyle bir balans ayarı yapıyor şu an.
E, dirsekli kuşlarda böyledir arkadaşlar. İlk başta böyle çok aşırı derecede bir yüklenir falan kanadına. Kanadını açtıktan sonra biraz akıllanır. Sonra kanat sesi biraz kırılır falan. Yavaş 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 o kendine balans ayarı yapar. Ankara'da sibop ayarı derler genelde. O ayarı yaptıktan sonra yavaş yavaş kuşun kanat sesi de gelir. Takla sesi de gelir. Evet, yine kuşlar, yabaniler rahat bırakmıyor bu sefer. Beyazlar kalktı. Kuşu patlatmasalar havada. Çok uçmayı istekliler. Bu beyazlar çok uçmayı istekliler. Her böyle şeyde fırsatta değerlendiriyorlar. Karga geçti, martı geçti, yabani geçti derken kalkıp uçuyorlar. Şunu şöyle dışarıda patlatmasalar hedef dışında güzel olur. Evet, bu seferi de böyleydi. Rüzgar da hafiften hafiften kendini göstermeye başladı. Evet, kuş alçaldı. Girecek mi oradan bakalım. Yerine de geçti. Evet. Yerine de geçti. Girmedi, dönüşüne girer arkadaşlar. Dönüşüne girer. Dönüşüne de girmedi, orada patladı. Onu da çekemedik. Evet arkadaşlar, kuş bir de sevdiğim tarafı hedefine girdiği anda ya seferini yapıyor ya beceremiyorsa dönüşüne de kesin giriyor yani. Es geçme gibi bir durum yok. Kesinlikle öyle bir durum yok. Geldim girdim olmadı gitti kesinlikle yok. Eğer olmadıysa dönüyor binanın etrafından küt diye tekrar giriyor. Bu sefer giremedi, ileride patladı bu sefer de. Aha, yam yam sürüsü geldi. Yam yam sürüsü geldi. De gelin lan buradan. Al işte. Yine kalktı kuşlar. Martılar kaldırdı. Yam yam sürüsü kaldırdı yine kuşları. Dumanlı uçmadı, güzel.
Vallahi hiç zevk vermiyorlar ya. Hiç zevk vermiyorlar. Tek de uçan kuşum var. Olmasa sıkıntı yok da. Kalkıyorlar, uçuyorlar vesaire. Bakın şimdi bunlar böyle kaldırdılar, birazdan peşlerine de düşecekler. Çakal bunlar. Alın bakın şimdi. Kaybımız var. Yok. Oradaymış. Evet, bir tane daha kaybımız var. Kaybımız hangisi? Ha, şey, kula. Buradaymış, uçuyor. Onun peşine takılırlar atma şeyler birazdan. Martılar. Aman diyeyim, kuşun yanına bir takılırsa o sıkıntı. Çok sıkıntı, takılmaması lazım. Bir de bugün kendini sıkmaya karar verirse gel bir de o zaman. Sıkıntıya bak diyecektim. Yok geldiğinde. Evet arkadaşlar, bu kuşun şimdi kanat sesi e, kanat elledi demiştik. Yani bu çok değişik bir kanat elledi. Yani hem boru, baş boru feklerinden kan geldi, hem kanadını morarttı, hem dirseğinden yara açtı falan, böyle üç taraflı desek yeridir. O şekilde bir sıkıntı olmuştu kuşa, kuşun dirseğinde. Çünkü aşırı derece çok hırslı bir kuştu. Ee, bu boru feklerinden de patlattığı için e, şimdi bu kanat ekesi olduğunda bütün feklerini, özellikle üç fake'ini de atıp kanat ekesi olduğunda bu kuşun kanat sesi kesinlikle biraz daha fazla olacaktır. O yüzden kanat sesi az diye şu an pek bir yorum yapmak doğru değil. Bu kuşu biraz daha böyle uçurup havada gördükten sonra kanat ekeliğini bekleyip güzelce böyle tam performansını o zaman izleriz. Çünkü tamamen hem kanat altı tüylerini yenileyecek, hem boru feklerini yenileyecek. O zaman kanat sesi daha da çok olacaktır kuşta. Daha da iyi performans sergileyecektir. Ha, o zaman kanat ekesi olduğunda işte otuz otuz beş sefer falan yapmaz da yirmi sefer yapar ama adam gibi yapar. on beş sefer yapsın, sıkıntı yok. on beş seferi yirmi seferi gelir adam gibi yapar, güzel. Böyle sesli soluklu, taklalı da iner. Ben öyle tahmin ediyorum. Çünkü çok yukarıdan perdahlı iniyor. Çoğu zaman da taklalı da iniyor.
O yüzden yani bu kuşa işte şans verilir yani. Beklenir. Kanatları belli bir uçum daha verildikten sonra belli bir süre sonra kanatları kesilir. Kanat ekeliği beklenir. Öyle ışık veren bir kuş. Peşinde de martı var. Aha, az daha vuruyordu. Girişini de çekemedik. Martılar da gitti arkadaşlar. Bakalım kuş karar değiştirecek mi? Bir iki inmek için gelmişti böyle. Biraz isteksiz girdi hedefe. O yüzden inecek gibi dedim ama martılar da kayboldu şu an. Dur bakalım. Ne olacak, karar değiştirecek mi? Ah, girişini çekemedik. Güzel girdi ama. Ha, aferin lan. Evet, kuş biraz karar değiştirdi martılar gidince. Yüklenmeye başlıyor tekrardan, bakalım. Evet, bu da tek taklalı gitti. Evet arkadaşlar, inme seferleri gibi inecek büyük ihtimalle. Şu martılardan dolayı kuş bayağı bir ürktü. Ama martılar da bayağı bir kayboldu ortadan. Bir iki tane kaldılar şu an, sürekli yanlarında dönüyor. Onlar da bir gitse kuş rahatlayacak. Evet, inecek arkadaşlar. Aferin. Evet, inme seferlerine geçti galiba. Evet.
Evet, bugün fazla uçmadın. Taklada inersin inşallah. Dur bakalım. Yani bir kırk dakika daha uçsa iki saatini doldurmuş olacak. Şöyle bir çıkın lan yukarı. İnmeye yakın yine ıslandı. Bizim deli mavi kalktı yine, deli mavi. Al işte yine bir şeyler oluyor. Yine martılar geldi. Lan şu duman da kalkmasaydı ya. Kanadını ağrıtmıştı o. <clears throat> Gel in lan, gel in sen. Bugün o kadar çok kalktılar ki kuşun sistemini de bozdular vallahi. Sen şöyle geç bakayım, hedefte dur. Şu duman da gelsin bir insin, o kanadını ağrıttıydı. İşte arkadaşlar, teke uçan kuş olduğu zaman hedefte <clears throat> uçmayan kuş olması lazım. Ben de buraya böyle şey kuş atsam, makaslı kuş atsam aşağıya düşer. O yüzden öyle yapamıyoruz. Bizimki yine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Lan bunlar harbi çılgın ya. Aha, sen kalkmamıştın bir tek. <clears throat> Delilendiler bugün valla. Toplanın bakayım şöyle. İçtima var. iki dört. Dumanlımız inmedi. Dumanlımız sıkıntılı. Bakın kuş sefer yapacaktı. Onlar yüzünden yapamadı. Dumanlı vallahi kanadını manadını ağrıttı diyoruz ama yine gelip inmiyor. Tabii martıdan bilmem neden falan korkuyor. Ona bir pırıltı versek iyi olur ya.
Evet, dumanla geldi. Yine inemedi. Ortalık kimin eli kimin cebinde belli değil, karıştı. Neyse bekleyelim. Beyazlar da takla dönüyor. Beyazlar da takla dönmeye başlayacak büyük ihtimalle. Yarım yamalak döndü bir tane. Heh. Dumanlı gelsen bir in. Hayda. Martı yine geldi. <laughs> Kuşlar tam inecek. Şu dumanlı inseydi bir yere düşmeden. Dumanlı dumanlı nerede? Heh, burada geldi. Oo, bayağı güzel antrenman yaptı, görüyor musunuz? Ne kaldı? Kula kaldı. Evet, o da geldi. Grup tamam. Şöyle hedefe geçeyim bakayım. Bayağı bir kafasını karıştırdık bugün, martılardır, pırıltıdır, mırıltıdır derken kuşlar havalandı. Ama yine de gelip teslim olmadı vallahi. Yine de bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama bugün performansı o kadar iyi değil. İn lan artık. İnmeye yakın kuş hırslanıyor. Ben anlamadım bu kuşu ya. İnme seferlerinde aşırı derecede hırslanıyor. Şöyle üç dört tane daha girse iner herhalde. Evet, inecek. Ayağını da açmıştı ama. Biraz da tehlikeli geliyor. Hafiften rüzgar var. Yavaş giriyor hedefe.
Hadi in lan. İlla o içindeki bütün gücü harcayacak, öyle inecek. Evet, çok tehlikeli bir iniş yaptı. <laughs> Hadi bakalım, bugün de böyle olsun. Kuşu bir gün dinlendirmiştik arkadaşlar. Bakalım yarın da uçururuz. Ona göre değerlendiririz. İzlediğiniz için teşekkürler.